Arkadaşlar zeytin tarlasından size selamun aleyküm. Gününüz aydın. Cumartesi gününü ferahlı, güzel bir şekilde geçirmenizi isterim hepinizin. Biz bugün bahçedeyiz. Bahçede zeytinlere bakıyoruz. Çiçek açma olayı bitmiş. Artık taneyi almış. Allah'ın izniyle. Rabbim verirse inşallah toplayacağız yaz, kışa. Şimdi ilaç atma dönemi gene. İşte bu sap sap şeyi var. Güvesi. Çok dikkat etmek lazım. Birkaç gün oldu atalı. yedi gündü, sekiz dokuz gün, on gün oluyor bugün. Bunu İsmail'le paylaşalım da hemen atalım gene. İnşallah o zaten biliyordur. Öyle arkadaşlar. Zeytine çok masraf oluyor. İnşallah masrafını karşılar. Biraz iyi olur yani bizim için de. Çünkü çiftçilerin durumunu biliyorsunuz. Yetişemiyoruz yani. Şimdi nohuta işçi götürmemiz lazım bak çapası için. Kendi kendime yapmaya çalışıyorum. Onu da başaramıyoruz tabii. Olmuyor. Şimdi akşam üzeri gene gideyim oradan biraz daha ot toplayayım nohuttan. Öyle arkadaşlarım. Ama gene de mutluyum, iyiyiz. Her şey güzel yolunda. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Abone olursanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.